Herkese yeniden selam. Bugün görmüş olduğunuz gibi Asil Şampiyon Ligi'ne çıkmama sadece iki maç kaldı. Bugün görmüş olduğunuz bu dev iskelet binici destesiyle oynayacağım. Maçlara geçmeden önce videoya like atıp bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Hemen maçlara geçelim. İlk maça başladım. Şöyle bir bol şansımızı dileyelim. Biniciyle başlayabiliriz. Bir yoklayalım ne oynuyor onu öğreniriz en azından. Goblin kulübesi geldi. Şöyle kraliçe atacağım. Valkür de geldi. Hemen bir özellikle basacağım şöyle. Hem Valkür alırız hem de goblinleri temizleriz. Güzel. Goblin kulübesi ve Valkür kendi yaptığı bir deste. Daha tam bilmiyorum atak kartı falan ne. Buz büyücü de geldi. Goblinler atacağım. Hasar almak istemiyorum çünkü. Varil de geldi. Mezarlık oynuyor gibi. Mezar taşı yerine Goblin kulübesi almış. Mezarlık eşleşmesinde biraz agresif oynamamız gerekiyor. Çünkü iki x'te maç biraz daha rakibe doğru gidiyor. Kraliçemizi iyi kullanmamız lazım. Kraliçenin özelliğini bastım. Valkür'ü eritelim. Kasırgası var. O yüzden biniciye goblinlerle birlikte atmam gerekiyor. Şöyle buz ruhu atalım. O buz büyücüsünden hasar almayalım tekrardan. Şu an dediğim gibi biniciyi sadece kasırgayla savunabilir. O yüzden goblinleri de atıyorum. Ana kulesine çekmesin diye. Çekerse de zaten çekemedi de. Güzel biniciyle de iyi vurduk şu anda. Hasar farkını gitgide açıyoruz. Tekrardan dev iskelet atacağım. Dediğim gibi bir x'te vurduğum her hasar benim için önemli. Kraliçe de atacağım arkasına. Ortadan atacağım. Belki aynen tekrardan attı Goblin kulübesine. Özellikle birlikte yavru ejderi de alırız. Valkyrie gelebilir şu anda. Geldi. Özelliğine bastım. Bombasını patlattık dev iskeletin. Şöyle bir domuz binicisi atıyorum. Dediğim gibi en ufak hasarları bile almak istemiyorum. Bir tane vurursak kasırga attı. Tamamdır. Ana kulesi açıldı bu sefer. Tekrardan bir dev iskelet bırakıyorum arkadan. Ona bir tomruk atacağım. Hata gelmeyi tercih etti. Bir deprem atalım şöyle. Tamamdır. Şu anda iksirim dolmasını bekleyeceğim. Desteklemeyeceğim hata. Şöyle bir tomruk çevirelim. Bir tane daha vursaydı dev iskelet oraya çok iyi olacaktı ya.
Şöyle bir tekrardan ikinci biniciyi atacağım. Rakip hata gelmesin diye. Bir tomruk çok iyi. Binici bir, bir tane vurursan çok iyi olur. Güzel. Kraliçenin özelliğini bastım. Valkür atabilir. Şöyle tekrardan bir binici atacağım. Rakibin mezarlık atmasını istemiyorum çünkü. Şöyle bir top atacağım. Güzel, bir tane daha vurdu binici. Şu anda depreme dönsek bile alabiliriz de. Deprem mezarlığı savunmak için de kullanmam gerekecek. Rakip zehir niye atmıyor? Saldı herhalde maçı. Aynen salmış herhalde. Binici bir tane vur, maçı bitirelim. İkinci maça da başladım. Mezarlık oyuncusu geldi galiba. Şöyle bir bol şansımızı dileyelim. İlk başta biniciyle başlıyorum. Bir yoklayalım rakibi tekrardan. Kara Prens geldi. Bir buzruğu atalım. Depremi erken attım galiba biraz. Dev mezarlık oynuyor galiba. Kara Prens'le olduğuna göre. Büyük ihtimalle öyle bir deste. Savunmayı güzel kurarsam. Zaten onun bir binası olmadığı için iskelet ordusu var galiba destesinde. Binici tomruk yapabilirim de çok riskli olur bu. Önüne dev mi atacaksın? Aynen. Minyonlara pek bir şey yapamıyorum. O yüzden dev iskeletin bombasını kullanmam lazım. Bum. Çok iyi bir bomba. Yapacağım ya. İskelet ordusuyla kullanılıyor genelde. Aynen öyle, tuttu ve çok iyi. Bayağı hasar vereceğiz şu anda. Güzel. Dev gelmez herhalde onun önüne. O kadar iksirini yoktur. Şöyle bir atalım dev iskeleti. Özellik gelecek aynen, belli şeyler. Minyonlar gelebilir. Bu minyonları salmak istemiyorum. Vuruyorlar çünkü kuleye bayağı vuruyorlar dediğim gibi. Belki şu anda bir dev mezarlık gelebilir. Goblinleri attım, belki hata yapmış olabilirim. Arkadan geliyor. Kraliçe bıraksam büyük büyüsü kartopu ve oklardır diye düşünüyorum. Kraliçeyi bıraktım. Minyonları yok elinde.
Şöyle bir top, bir de dev iskelet atmam gerekecek oraya. Hatta tomruğu da attım. Benim için daha iyi olur. Rakip değişik bir hata geldi. Kraliçenin özelliğini de kullandı. Çok iyi. Ben de kraliçenin özelliğini bastım. Şöyle bir goblinler. İskelet ordusu dönmüştür belki. Dönmemiş. Şöyle bir dev iskelet. Minyonları temiz, temizlememiz lazım acilen. Şöyle bir goblinler ok gelene kadar. Tamam, tomruğum da hazır. Şu anda iyi gibiyiz. Ufak ufak hasarlar yiyoruz. Şöyle bir binici. Deprem de atacağım. İskelet ordusu gelecektir çünkü. Gelmedi. Kraliçe ve minyonlar çok iyi patladı o bombada. Bir tomruk lazım bana şu anda. Deprem hazır. Oklar geldi ama görmüyorum bile. İnternet biraz sıkıntı. Tamamdır, bir ağırdan alalım maçı. Tekrardan binici atmaya gerek yok. Minyonlarına dikkat etmem lazım. Kraliçemi iyi kullanmam lazım. Şöyle bir kraliçe atacağım. Rakibin dediğim gibi büyük büyüsü yok. Rahat oynayabiliriz o yüzden. Şöyle bir özelliğine bastım. Kraliçenin özelliği bir tık sıkıntı oldu bizim için. Bir tane vurur mu binici? Vurmadı. Şöyle bir deprem atmak mecburiyetindeyim oraya. Aynen şu anda, şu anda sıkıntıdayız mesela. Oklar da gelebilir. Tomruk lazım acilen. Tamamdır. Ya dediğim gibi maç ağır çekim gibi gidiyor. Bir şey anlamıyorum gelen kartlardan, attığım kartlardan. Kraliçeyi koruyacağım. Zaten devle vurması kuleme çok zor. Vursa vursa mezarlık da vurur. Binici vur bir tane. Çok iyi. otuz saniye kaldı. Rakibin son hata da attığım kartlar niye gitmiyor? Şöyle deprem de attım. Bir sıkıntımız var, o da devin full canlı olması. Tamamdır, topu da attım. Bu maçı da kolaylıkla kazanmadık. Bir tık sıkıntıyla kazandık. Şöyle kraliçenin özelliğine bastım. Depreme de attım.
E, görmüş olduğunuz gibi Asil Şampiyon ligine çıktık, dokuzuncu lige. Bugün ben bugün diyorum, bu sezon bitene kadar onuncu lige çıkmayı deneyeceğim. otuz bin altın veriyor, çok iyi. Bayağı işimize yarar bu altında. Bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.